Merhaba arkadaşlar, sizlere bugün Tefal elektrikli ızgaranın nasıl pişirdiği ile ilgili bir video paylaşmak istiyorum. Daha önceki videomda bahsetmiştim bu elektrikli ızgaradan. Şu kısmı arkadaşlar, içine su konulması gerekiyor ki yemeğin yağları bu suyun üzerine aksın diye. Ondan bahsetmemiştim. Arkadaşlar 5 dakika önce koydum bu köfteleri. 5 dakika içinde 4. seviyede de o zaman bu şekilde oldu 5 dakika içerisinde arkadaşlar. 3. seviyeye getirdim. Kısa sürede pişiriyor yani arkadaşlar. Patatesleri daha sonra koymuştum arkadaşlar. O da 4. seviyede. Pişirmesi böyle arkadaşlar. Bununla ilgili bir video paylaşmak istedim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.